Kabe'de hacılar hu der Allah, yer gök inim inim inler Allah, melekler defteri yeniler Allah. İzin ver de Kabe'ni görelim Allah, İzin ver de yolunda ölelim Allah, göster cemalini görelim Allah. Kabe'nin yolları taşlıdır Allah, kadıların gözlerin yaşlıdır Allah, dervişlerin ciğeri ateşlidir Allah. İzin ver de Kabe'ni görelim Allah, İzin ver de yolunda ölelim Allah, göster cemalini görelim Allah. Kabe'nin yolları çukurdur Allah, kadıların işleri zikirdir Allah, Mevlasına her dem şükürdür Allah. İzin ver de Kabe'ni görelim Allah, İzin ver de yolunda ölelim Allah, göster cemalini görelim Allah. Kabe'nin örtüsü yeşil Allah, gün doğmadan ışır Allah, hepimizi Kabe'ne çağır Allah. İzin ver de Kabe'ni görelim Allah, İzin ver de yolunda ölelim Allah, göster cemalini görelim Allah. İzin ver de Kabe'ni görelim Allah, İzin ver de yolunda ölelim Allah.